Rüyada işret etmek, alkol içmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İşret etmek, alkol içmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada işret etmek, alkol içmek görmek. Rüyada işret etmek, rüyada alkol içmek rüyanızda evde veya bir meyhanede içki içtiğinizi görmeniz, çok kötü ve sıkıntılı geçecek günlerin yakında olduğuna ve kazancınızda eksilme olacağına yorumlanır. Ayrıca bakınız. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.